Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alkatraz. Dead Cells'in yepyeni macerasında sizlerleyim. Bugün benden oyunun en yüksek hasarıyla sınırsız hücre nasıl kasılır içeriklerini istemişsiniz. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Önce özel moda girip ekipmanlarınızı açın. Bütün yakın dövüşü kapatın. Yakın dövüşü işimiz yok. Kalkanlar neyi açabilirsiniz? Savuşturma kalkanını açın arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra menzilli silahlardan şu sizin işinizi görecek. Sihirli arkadaşlar normalde 5 para etmez bir yay. Yani saldırı hızı çok yavaş olduğu için ve hasarı düşük olduğu için sizi yalnız bırakır. Ama bu yay şu iki mutasyonla desteklendiğinde çok güçlü. Bakın mutasyonlara bakıyoruz. Hemen akrobatik çantaya bir tanesini koyacaksınız zaten, bu bir. Dikenli uçu alacaksınız. Zaten saklanan her ok 40 DPS verir diyor. Daha fazlasını verecek. Merak etmeyin, taktik gideceğiz. Daha da artacak. Bir de üstüne burada yakın mesafeden var. Bu yayla da boss'un dibine girip tek atacağız. Ama siz isterseniz akrobatik çanta yerine buradan merhamet yoku seçebilirsiniz. Nerede? Bunu da seçebilirsiniz boss'u teklemek için. Mesela birazdan kralın elini seçeceğiz boss rush'ta. Şahlanmasın diye, direkt tek yesin diye. Yetenekleri de kapatın tamamen. Yeteneklerden bir yozlaşmış güce ihtiyacımız var. Nerede yozlaşmış güç? Burada. İsterseniz de başka yetenekler koyabilirsiniz. Mesela hasarınız eksik kalır. Devasa düdük koyarsınız. Zaten hepsini efsanevi yapacağız. Ben bu arkadaşlar neydi ismi? Taktiği ben de kendim bilmiyordum. Ben bunu araştırdım, size veriyorum. Videonun orijinali yabancı birisine ait. Ben bakıp bakıp da aldığım içeriği kendim yapıyormuşum gibi sunmam. Bu başkasının arkadaşlar. Kurt kapanıyla yozlaşmış gücü alın. Sihirli yayı alın. Başka da hiçbir şeyi almayın. Tamam mı? Ondan sonra ESC'ye basın. Gelişmiş seçenekler demeniz lazım buradan. Tüm silahlar ve yetenekler efsanevidir yapmanız lazım. Bir de sınırsız cephane lazım size. Nerede? Sınırsız cephane. Ha, bunu seçmeniz lazım arkadaşlar. Yanında kilit olanlar da bunu seçtiğinizde başarımları iptal edecek arkadaşlar. Bunu söylüyor. Tamam, bunları yapmanız lazım. Bütün yetenekleri efsanevi yapacaksınız. Silahlarla beraber sınırsız cephaneyi açacaksınız ve size gösterdiğim ekipmanları açacaksınız arkadaşlar. Sihirli yay, kurt kapanı, yozlaşmış güç. Bu kadar yani. Bir de kalkanlardan savuşturma kalkanı. Özel oyunu başlatmanız lazım. Şimdi meydan okuma kanalını açık tutmanız lazım. Herhalde surlardaki bir tane elit zombiden özel oyun modunun rünü düşüyordu. Ki zaten çoğu oyuncuya veriyor arkadaşlar bunu. Şimdi bakın her şeyi kapattık. Buradan şuraya gideceğiz arkadaşlar. Burası boss rush. Şimdi buranın en zoru şurasıydı arkadaşlar. Yani direkt buraya gireceksiniz. En fazla hücreyi bura verin. Buradan arkadaşlar bölümü seçin. Konjüktüsü seçerseniz arkadaşlar kalkan açıp şeylerini çağıracaktır. Ahtapotlarını çağıracaktır. Bahamut'tan 2 tane oluyor. Anne keneye falan hiç bulaşmayın. İkinci boss'tan Dracula'yı seçin arkadaşlar. Bu zaten çok hasar çıkartır. Yukarıya şahlanır. Devi zaten biliyorsunuz yumruklarını indirip gözüne vurmanız lazım. Zaman bekçisi canını dolduruyor burada. Canı %50'nin altına indiğinde hiç uğraşmayın.
Buradan da kralın elini seçin arkadaşlar. Diğerleri de gene dediğim gibi bu üçünü kademe kademe kesmeniz lazım. Kraliçe dediğiniz zaten şahlanıp saldırı yapıyor. En basiti bu üçlü arkadaşlar. Bu üç boss seçmeniz lazım. Tamam. Hava bastığımızı onaylıyormuşuz. Mevcut seçimde baş düşman baskını başlatmak istiyor musun? Başlatmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan taktiği seçmeniz lazım. Zaten mutasyonlar ve kullanacağımız silah taktik ağırlıklı. Şu an sırf mutasyonu güçlendirmek için taktik alıyorum. Bunları alın arkadaşlar. Armadillo çantada Dracula boss'u için lazım. Armadillo çantayı merhamet yok yerine alabilirsiniz. İki yozlaşmış güç bereket versin. Şimdi ikisini birden basacağım. Deli hasar patlaması olacak. Şu an çantamız olmadığı için akrobatik çantayı alamayacağız. Buradan ne almamız lazım? Dikenli ucu ve yakın mesafeden almamız lazım. Bir de merhamet yoku alacağız. Neredesin sen? Buradasın. Bu da bossları tekleyebilmek için. Şimdi bunun olayı ne arkadaşlar? Elimizdeki sihirli yayın efsanevisi iki katı fazla mermi atıyor. Yani 10 tane oku atacağız. Zaten dikenli uç düşmana saplanan ok başına fazladan hasar çıkartıyor. Yakın mesafeden de dibine girmemizi sağlıyor. Hatta belki fazla ekleyebiliriz bu build'de. Hem oyunun en yüksek hasarı bu arkadaşlar. Tabi boss'a verilebilecek en yüksek hasar bu. Hem de sınırsız hücre kasma taktiği boss rush arkadaşlar. Bakın vurduğum hasara. Tabi özel oyundan sınırsız oku falan açmayı unutmayın. Çok vuruyorum, görüyor musunuz? Kalkanı da kullanın böyle. 4 tane can iksiriniz var zaten. Sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Taktik gittiğimiz için bu kadar fazla hasar yiyoruz. Taktik dışında başka bir alternatif olsa yapardım ama taktik şu an tek alternatif. Çünkü bu iki mutasyon. Bu silahı, yani bu yayı bosslara karşı canavara dönüştürüyor arkadaşlar. Can iksirimizi içelim. Bunun seviyesi daha fazla. Hatta max can değerine sahipken daha fazla hasar vurmamızı sağlıyordu. Canımız max değil. Sat gitsin zaten, yozlaşmış güç aynı. Hatta ikisini birden bastığımda iki hasar buff'ı veriyor mu? Sırayla kullanırız. Ben de bilmiyorum. Yani sınırsız hücre kasma taktiği bu arkadaşlar. 5 dakikada 300 hücre. Yani kim veriyor bunu size arkadaşlar hakikaten normal oyunda? Acayip bir şey yani. Bunu şimdi çantamıza alacağız. Olay şu arkadaşlar. Dracula'nın saldırılarını taklayla ben zor dodge'luyorum. Şimdi mutasyoncu kız nerede? Heh. Şuradan mutasyonları sıfırla. Para istemedi zaten. Tamam. Şu ikisini alacaksınız zaten. Dikenli uçla yakın mesafeden bir de armadillo çantayı alacaksınız. Savuşturmayla beraber saldırı yapmamızı sağlıyor. Şimdi bir tüccarlara gidip elimdeki yayın daha yüksek seviyesini almak istiyorum. Yani sınırsız hücre taktiği bu arkadaşlar.
Siz fazör de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yay çünkü zaten saldırı hızı düşük. Siz savunmasız bırakan boktan bir yay ama sevmiyorum ben bu yayı. Benim bütün silahları kullandığım videomdan izlemişsinizdir. Dakika 16.40'tı bakın, dakikasını da unutmuyorum. Sevmiyorum bu yayı ama Boss Rush'ın sınırsız hücre kasmadaki en aktif silahı bu arkadaşlar. En yüksek hasar da bu çıkartıyor. Bakın. Armadillo çantayla nasıl hasar çıkıyor görüyor musunuz? Ha, ben buna aşina değilim ki. Benim iksirim. Olay bu arkadaşlar. En kolay 3 boss'sa burada şey. Kralın eli, ölüm, bir de bu. Yoksa ötekileri çok kaçıyor arkadaşlar. Canlarını falan fulluyorlar. Gel buraya. Bakın öldü, görüyor musunuz? Bakın iki can iksiri kullanıp şeyi de yendik. Dracula'yı da yendik. Dracula bu üçü arasında en zor olanı arkadaşlar. Şey daha kolay. Kralın eli daha kolay, emin olabilirsiniz. Şu an tek sıkıntı kralın elinin şahlanıp şahlanmamasını bilmediğim. İsterseniz mutasyon olaraktan şimdi kralın eline geçtik ya arkadaşlar. Armadillo çantayı bırakabilirsiniz. Onun yerine anlaşmazlık alabilirsiniz tek yemekten korkuyorsanız. Hatta ben öyle yapacağım. Ya çünkü taktik arkadaşlar. Taktik oyunun benim gözümde en kötü gidişatı. Daha güçlü al gitsin. Çünkü tek yiyorsunuz arkadaşlar. Ya silaha baksanıza savunmasız bırakıyor. Demin dünyanın hasarını yedik ama Boss Rush'ın taktiği bu. Nerede mutasyoncu küçük kız? Buradasın. Mutasyonları sıfırla. Şimdi bu ikisi zaten şart. Dikenli uçla şeyi alacaksınız. Yakın mesafeden alacaksınız. Buradan da anlaşmazlığı alalım. Anlaşmazlık ne işe yarar? Zaten belli arkadaşlar. Canın %15'in altına indiğinde 5 saniye boyunca dokunulmazsın. Dilek mutasyonu ve alay da Boss Rush'tan alınıyor arkadaşlar. En sonki ödülde. Demirciyi de en sona koyuyor. Oyunun başında arkadaşlar güzel silahları açtıktan sonra mutlaka hücrelerinizi demirciye verin. Silah kalitesi çok önemli çünkü. Bunun rengi farklı olmuyor muydu en zor modda ya? Bu dünyanın hasarını bakın. Çok hasar yiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şahlandı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şahlanması onu kurtaramaz. Ya izlediğim yabancı içerik üreticisinde bunlar tek atıyordu direkt. Kralın elinde savuşursunuz arkadaşlar rahatça. Yani bossların dibine girmeniz çok önemli burada. Şahlanacak. Buzun üstüne çıkın arkadaşlar. Bir de yozlaşmış güçleri kullanmanız lazım. Bakın. Oklar zaten hedefi takip edip saplanıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın kaç dakika oldu sayaç. Bir de aralarda oyalandık. 3 dakikada 300 hücre, tamam mı? Yani bu bununla evet, kasabileceğiniz en kolay yöntem, en büyük fırsat arkadaşlar. Boss Rush. Dead Cells'in en kolay hücre kasma yöntemi.
Şu an benim işime yaramıyor tabii hücreler. Her şeyi açtım ama. Bakın demirci arkadaşlar. Yani şu an bunları fullemeniz lazım. Silahlarınızın %100 S kalite olması lazım arkadaşlar. S ile artı artı arasında hakikaten 4 seviyelik falan fark var. Yani mesela bakın 3 dakikada 300 hücre aldık. %10'u bitti mesela. Yarım saatte mesela fullersiniz arkadaşlar. Bütün silahlarınız plus plus olur. 2 saatte de bütün silahlarınız S olur arkadaşlar. 10.000 hücre bakın. Acayip. Ben bir anda 1000 hücre kasıyorum. Bir an dediğinizde kafalama 2 saat sürüyor bölüm aralarında. Yani oyunu benim cidden 10 defa falan hiç ölmeden bitirmem lazım. Ama bakın şu an benim 301 hücrem 3 dakikada elimde hali hazır bekliyor. Yani koleksiyoncudan istediğiniz yeteneği açarsınız, silahı açarsınız, demirciye hücrenizi verirsiniz. Ha bir de buranın sonunda herhalde ödül vardı. Bu adam bana bir şey vermiyor muydu? Ha bu da bizi buradan ayırıyor. Burada sandık vardı. Ben açtığımı açtım. Yani arkadaşlar oyunun en yüksek hasarı ve sınırsız hücre kasma taktiği böyleydi. Ha tabii şu an hücrelerimizi elimizden alıyor kullanmadığımız için ama olay bu arkadaşlar tamamen. Şimdi o kadar zahmete falan hiç gerek yok. Girin arkadaşlar boss rush'a. Tamam mı? Kasın hücrenizi kasabildiğiniz kadar. Acayip kolay bir yöntem yani. Alıyorsun sihirli yayı yakın mesafeden bir de düşmana saplanan okların daha fazla vurdurttuğu mutasyonu bosslara tek atıyorsun, geçiyorsun. Ha, bunu nerflemişler. Baktığım YouTuber'da direkt tek yiyordu bosslar. Ben de tek yemediler ama gene 4 vuruşa falan bir tanesini aldık. Çok kısa sürede 300 tane hücremizi elde ettik. Umarım işinize yaramıştır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videolara hakikaten çok emek veriyoruz. Cidden sizin yazdığınız her bir yorum beni çok mutlu ediyor. Sizin sorularınızı cevaplamak, size yardımcı olmak. Varsa sorularınız ya da istediğiniz challenge'lar yorumlara yazın, yapayım. Ha bir de benden lanetli kılıcı istemişsiniz arkadaşlar. Lanetli kılıçla oyunu bitirmek cidden çok zor. Önceden bitirmiştim ama benim bir ayımı falan almıştı. Özel bir build yapıp bitirdiğimde şeye gönderilere paylaşırım şeyi. Lanetli kılıçla oyunu bitirdim diye. Videosu ondan sonraki güne gelir herhalde. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz.